Evet sayın seyirciler, burası Bingöl otobanı. Uluslararası büyük bir otobandır ama hayvanlar otobanın üstünde böyle volta atıyorlar. Gezin tosunlarım, gezin. Bu polis görevi yapıyor. Bu da Emniyet Genel Müdürüdür. Bak kuşlar bile uçuyor buralarda.
Valla kasap.
Burası Solakan'dır. Yani yok yoktur arkadaşlar. Bak inek tam yolun ortasından geliyor. Yani gören yalan değil, bu gerçek. Doğanın içinde bak volta attı. Araba 150 ile gidiyor. Bak bir tane daha geliyor.
Da einer geht vorne mit.
Bak bir tane arabayı solladı gidiyor.
Bu tarafta eşek olur.
Bak burası biri birini solluyor arkadaşlar.
Abi bu sıraya dizmişler Allah için.
Yani bu gerçektir ha.
Şu sıraya dizmiş. Ama bu sıraya dizmiş biz ya. Bura bura.
Bak bak bu sıraya bak. İşte bak marş marş. Ulan bu ne ya, ben Türkiye'ye mi gelmişim, ben Afrika'ya mı gitmişim arkadaş? Bu ne biçim ülkedir? Başbakan'a göndereceğim bu videoyu. Görsün Türkiye ne haldedir. Hey yavrum hey. Türkiye gelişmiş. Yollar çift hatlıdır. Görüyorsun, hatta dört hatlıdır. Dört gidiş dört geliş. Ama inekler volta atıyor arkadaşlar. Araba maraba göremiyorsun. Petrol pahalı. Tabi. Araba ne gezer bu yolların üstünde.
Ya ne gezse? İnekler acaba gezse.
Ha. Bak sürüye bak arkadaşlar. Bu gerçek işte. Yolun üstünde o yatıyorlar. Yani bu gerçek, ben bilerek <laughs> kaydetmemişim arkadaşlar.
O şeritine gezsin, o şerit.
Burası. Bak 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 yolun üstünde yan yatıyorlar. Burada da tırlar işleri zor.
Es läuft auf Autobahn.
Görünüyor mu acaba? Allah yatıyorlar orada ya. Gidin gidin, sizi bekliyorlar inekler. İnek oğlu inekler. Burası da Bingöl.
Erlaubt 120.
Adı Bingöl ama hiç göl görmedik. Tabi bunlara göl deseler bin tane çıkar herhalde. Biri burada, biri orada.
Daha göl, daha göl Allah'tan görmedik biz.
Adı Bingöl. Biri burada, biri orada, biri orada. Üç tane lan. Bu kadar yeter ya. Şimdi giderim, kurt murtlar çıkacak önüme. Yeter bugünlük.
Keçi meçi.